Yiğidim G22 geldi Yiğido. Mega paketin çift kat seramiğini uygulayacağız bunda. İçini gol paket olarak tertemiz ettik. Bunun içinde motorunu da yapıyoruz. Dıştan, demir tozundan, pastasından çift kat seramiğine kadar uygulayacağız. Yiğido araçta komple ince kılçık çizikler var ve araç fırçayla yıkanmış. Bayiden çıkmış haline getireceğiz. İnce çiziklerini alacağız. Bismillah, Allahu Ekber diyor. Yiğido bu anası, ha bu da kuzusu. Tertemiz ettik. Bunun içinde klima menfezleri, yanında da komple kapı konsolları. Deri korumada bizim eşantiyonumuz olacak. Yiğidim araç mis gibi oldu zaten. Tabi bunun içinde tavanlarımız da sunroofumuzun kasasına kadar. Bir projenin daha sonuna geldik Yiğidim. Yiğidim şu aracın güzelliğini, rengini, tam bir boncuk pastasını seramik hem de kistep seramik uyguladık. Şu anda tabaka resmen kürleşti. Kürleşti. Farların güzelliğine bak. Ya fabrika bayi çıkışının bir kalite daha üstündedir. Buna emin olun yani. Tavana bakar mısın? Sunroofumuza da cam seramiğimizi uyguladık. Aracın içini mis gibi gerektiği gibi düzenledik, hazırladık. Toplar şu anda var ya hepsi alttan, üstten, zemin altından hepsine girebilir. Konsollarımız, deri korumada bizim hediyemiz. Yiğido'ya kapılardan doğru gel. Kapıların bütün menfezleri. Deri korumayı da yiyince var ya zırhlaştı. Zaten araç yeni ama temizliği bile içindeki kokusu mis gibi mis. Bizi tercih ettikleri için teşekkür ederiz. SS Oto Hospital Antalya.